Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. on dört Ekim Terazi burcunda yeni ay ve halkalı güneş tutulması hakkında bilgi vereceğim size. Bu olay neredeyse iki bin yirmi üçün en önemli kozmik olaylarından biri. Bu gerçekleşirken bizim sizin için ne anlama geldiğini düşünmek için mükemmel bir zaman. Bu biz temasını bir partnerden ne istediğinizi tanımlamak ve daha önemlisi bunu istemek için bir olanak olarak kullanabilirsiniz. Bu görsel şölenin Türkiye'de gözlenmesi mümkün olmayacak. Fakat aynı zamanda bilinçteki değişimleri destekleyecek, değişimler getirecek ve aynı zamanda farklı görme, hissetme ve tepki verme fırsatları size sunacak. Ay güneşi bloke ettiğinde bu yeni ay sırasında güneş tutulması oluşacak. Güneş ve ay gökyüzünde bir araya gelirken buna kavuşum anı denir. Ay dünya ile güneş arasında görülür. Halkalı güneş tutulması sırasında ay dünyadan tam tutulmaya göre daha uzakta olduğu için bu da ayın daha küçük görünmesine sebep olur. Bu da ayın etrafında güneşin görüldüğü bir halka şeklinde ateş halkası oluşturur. Bu yüzden bu oluşuma halkalı güneş tutulması adı verilmektedir. Güneş tutulmaları sırasında neler olabilir? Yeni başlangıçlar ve beklenmedik fırsatlar getirebilir ve kaçınılmaz olanı hazırlar. Hayatınızda sizden neyin gizlendiğini ortaya çıkarır ve şunu sorun: şu anda görüşümden gizlenen neyi bilmem gerekiyor diye evrene. Evren bu boşluğunuzu, bu sorunuzu tamamlayacaktır. Hayatınızda neye ihtiyacınız olduğunu fark etmenize ve onu evrenden almaya kendinizi açmanıza yardımcı olun. Kendinizi keşfetmeyi teşvik edin ve hayattan ne istediğinizin ortaya çıkmasını teşvik eder. Ve ay tutulması daha çok duygusal ve içsel sorunları gündeme getirirken daha çok dış etkilere sahiptir ve size aydınlanma getirir. Size istediğiniz hayatı gerçekleştirmek ve yaşama şansı sunar. Yeni aylar yeni niyetler belirlemek için en iyi zamandır, ancak aynı zamanda bir güneş tutulması olduğundan dolayı niyetler belirlenirken çalışmalar yapacaksınız. Bunu Yaklaşık güneş tutulmadan önce kırk sekiz saat beklemenizi öneriyorum. Tutulmalar olayların çünkü daha, e, sarsıntılı ve yeni farkındalıklar getireceği için öncelikle bunları alıp işlemek için bir zamana ihtiyacınız olacaktır. Bu ay, e, terazi burcunda gerçekleştiği için arkadaşlığın kalbinin güçlü attığını hissedebilirsiniz. Terazi burcundaki ay hayatınızı başkalarıyla paylaşmak ister. Yani daha doğrusu buna da ihtiyacı vardır. Eğer ilişkilerle alakalı, ilişkilere dair planlarınız varsa bunlar için randevu planı oluşturun. Terazi ayı çünkü iyi sohbetleri ateşleyen ve nasıl dinleyeceğinizi bilen bir enerji ortaya çıkartır. Bir şeyin dengesiz olduğunu hissederseniz bunu çözmek için terazi burcunun dengeleyici enerjisine güvenin. Ay duygusal ve aidiyetle alakalı bir gezegendir. Bu nedenle terazi burcunda ay ise ilişkiler ve aile ile alakalı çalışır. Bu yüzden terazi yeni ayında güneş tutulması sırasında dikkat edilmesi gereken konular da bunlarla alakalıdır. Biz sizin için neyi ifade ediyor? Ortaklık kavramları ve hayatınızdaki bunun anlamları neler? Bizim yönümüzü nasıl tamamlıyoruz ve bu konuda beklentileriniz neler biz konusunda? Bu şekilde düşüncelerle yolunuzu açmaya çalışın ve sorularla. Bir partnerden gerçekten ne bekliyorsun? Ne arzu ediyorsun? İlişkiler söz konusu olduğunda senin kendinde keşfetmek istediğin durum nedir? Bir partnerde hangi nitelikler ve özellikler seni cezbediyor? Kendine karşı dürüst olmalısın. İstediğimi sormaya hazır mıyım? Bazen gerçek arzularımızı ifade etmekten çekiniriz. Adım atmaya gücünüzü toplayın. Ortaklıklarınızdan da ne istediğinizi sormaya hazır olup olmadığınızı düşünün. Şu anda hayatında neyi aydınlatman gerekiyor? Bunu hangi içgörü ve gözlemle ortaya çıkartmayı bekliyor olabilirsin? Daha önce de söylediğim gibi bilinçteki değişimi ve geçişleri kucaklamalısın bu zamanda. Güneş tutulmalarının dönüşümü başlattığını biliyoruz. Bilinçteki değişimleri nasıl kucaklayabileceğinizi ve ilişkilerinizde yeni başlangıçlara nasıl açık olabileceğinizi düşünün.
Birkaç onaylama cümlesi de size yardımcı olacaktır. Sorduğumuz sorular gibi. Örneğin, çevremdeki dünyanın güzellikleriyle uyum içindeyim. Her an ilham ve yaratıcılık bulmam ve hayatımın her alanında dengeyi ve uyumu çağırmayı benimsiyorum. Refahımı ve ilişkilerimi besliyorum. Kararlarımı netlik ve güvenle veririm. Kendime güvenirim. Bana rehberlik edecek iç bilgeliği kabul ediyorum. Kendimle uyumlu ilişkileri çekiyorum ve sürdürüyorum. En yüksek iyilik için hayatıma neşe ve destek getirmeyi seçiyorum. Hem kişisel hayatımda adaleti ve sosyal hayatımda da adaleti savunurum. Etkileşimler bu şekilde olur. Bu kez e, güneş tutulması sırasında enerjiden yararlanmak için dışarıya çıkmıyoruz ya da kristallerimizi şarj etmeye çalışmıyoruz. Bunu e, tavsiye edecek birçok manevi danışman olabilir. Fakat güneşin ışığı ayın gölgesi tarafından karartıldığı için gücü şiddetli bir şekilde azalacaktır. Bu nedenle e, güneşi izlemek yerine topraklanma meditasyonları yapın ve yeni başlangıç niyetlerinizi de söylediğim gibi kırk sekiz saat öncesinde ve sonrasında bekleterek gerçekleştirin. Böylece o kaotik enerjiyi savuşturmuş olacaksınız. Gücünüzü ve olasılığınızı ortaya çıkarmanın zamanı geldi. Etrafınızda salınan sihir esintilerini hayatınıza katmaya hazırsanız sevgiyle uygulayın.